Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere AppGallery ile sınırsız çark nasıl çevrilir onu göstereceğim. Bununla ilgili diğer videolarımızı açıklama kısmından veya kanala bakıp bulabilirsiniz. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Ben kısmına tıklayıp Huawei kimliğiyle giriş yap kısmına tıklıyoruz. Ardından yeni kayıt kısmından bölgemizi Türkiye seçtikten sonra ileri kısmından devam ediyoruz. Bundan sonra bu kısmı da kabul ettikten sonra doğum tarihimizi 18 yaşından büyük olmak şartıyla istediğimiz gibi oluşturduktan sonra ileri. Bu kısma, doğrulama kısmına geldiğimizde telefon numarasını seç dedikten sonra açıklama kısmına bıraktığım uygulamaya girip kayıt olduktan sonra numaramız sağ üst köşedeki kısımda çıkmış olacak. Numaramızın üstüne bir kez dokunduğumuzda numaramız kopyalanmış olacak. Tekrardan AppGallery'e gelip ülkemizi Amerika Birleşik Devletleri seçtikten sonra numaramızı bu kısma yapıştırıyoruz. Tekrardan kopyalayalım. Basılı tuttuğumuzda numaramız kopyalanmış olacak. Ardından bu kısma numaramızı yapıştıralım. Burada alan kodunu +1'i silmeyi unutmayalım. Ardından ileri dedikten sonra doğrulama kodumuz gördüğünüz üzere uygulamamıza bildirim şeklinde gelmiş olacak. Buradan doğrulama kodumuzu uygulamaya girerek girip doğrulama kodumuzu gereken yere yazalım. Ardından yeni bir şifre oluşturalım.
Şifremizi oluşturduktan sonra ileri deyip devam edelim. Bu kısmında da evet dedikten sonra hesabımız şu anda başarılı bir şekilde giriş yapılıyor. Gördüğünüz üzere hesabımıza giriş yapıldı. Kabul ettikten sonra tekrardan çark kısmına gelip üstüne tıklıyoruz. Bazı kısımlar uzun sürdüğü için bazen videoyu duraklatıp tekrardan başlatacağım. Bu kısmında da herhangi bir uygulama seçip indiriyoruz. Bu kısmında uygulama yüklendikten sonra devam edeceğiz. Uygulamamızı yükledik. Şu anda hediye çarkımız tamamlanmış oldu. Yeniden kabul edip çarkımızı çeviriyoruz. Gördüğünüz üzere siz de açıklama kısmındaki uygulamaları indirerek istediğiniz kadar hesap açıp hediye çarkınızı çevirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.